Şu dağların dumanına bak. Bulutlar aşağı inmiş. Sis nasıl çökmüş görüyor musun? Şu yukarıdakilerin manzaraları ne güzel ama ya. Giresun'a doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Hava bir yağıyor, bir duruyor, biraz açık, biraz kapalı ama soğuk yok. Çok güzel. Keyifli bir yolculuk. Buralara ilk defa geldik. Daha önce gelmemiştik hiç.
Güzelliğe bakar mısın? Yeşili, yeşillikle baş başa.
Çok güzel ya. Yeşil yeşil olan her yer çok güzel değil mi?
Ama bu ikisi bir arada oluyor.
Evet. Yeşil bir yanda, mavi bir yanda.
Yağmurla beraber üçü bir arada.
Oh. Evet Ercan Bey, Tirebolu, Giresun. Devam. Ne kadar çabuk dağıldı bak sis. Daha şimdi baktığımda şu karşısı komple sis altındaydı. Bak şimdi hiçbir şey kalmadı. Hadi bakalım biz yollara devam.
Yollara devam da daha dokuz yüz küsur yol var.
Bakalım.
Kilometremiz var Allah'ın izniyle.
Bakalım dinlene dinlene hayırlısıyla gideriz inşallah.
Tabii canım. Ya yarım, yarım gün fazla olsun, temiz olsun. Hiç kimsenin tekerleğine taş değmesin.
Aynen. Hayırlı yolculuklar.
Teşekkürler.